Kapandı.
Açılık kapanıyor, açılık kapanıyor.
<clears throat>
Kemal,
Açılık kapanıyor.
F5 attım kapanıyor.
Restream'den mi verdin? Restream'den mi verdin yayını?
Tam gitti şu an.
Bazen Restream'in... Alo.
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 Geldi.
Alo.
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 He tamam geldi oğlum geldi.
Alo.
Alo.
Refresh refresh refresh.
Böyle olmadı. Kapat bir daha aç.
Alo.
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 Neyi kapatayım bir daha açayım ya?
Alo.
Alo.
Yayı 720-60 diyor kanka bende şu an.
Alo.
Dur bir F5'leyeyim bakayım.
Kemal kapatma kapatma. O, bozuldu herhalde.
Dur dur gelecek gelecek. Gelecek gelecek oğlum.
Alo.
Gelecek gibi kanka, aynen gelecek gibi.
Yo gelecek o düzeliyor.
Oğlum 30'da 36'ya çıktı bu.
Benim kanalda niye böyle oluyor ya?
Kanka o bende de oluyor. Değişik bir hata gibi bir şey ya o.
Allah Allah.
Yo anasını sikiyor 30K 35K izleniyor amına koyayım.
Cinox.
Oğlum tamam da olmuyor.
Kuzi baba amına koyayım seni.
La bana bak hele.
Bağ değil bağın bağın.
Cigerciye gideceğiz.
Bağın bak.
Cigerciye gideceğiz.
Kebapçı lo kebapçı ica ciğerci.
He gidecek gidecek ya.
Tamam tamam şöyle çıtırından bak.
Bağın bak.
Çıtırından bir göstereyim tamam.
Ha ha.
Siz geliyorsunuz mu lan harbiden İstanbul'a?
Korona var nereye gidiyorsun götlek?
<laughs>
<laughs>
Ya tamam sen daha başlamadan kovuldun o zaman.
Tamam tamam. Çıtırından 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 geldi.
Tamam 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 tamam.
Çıtırından.
Dri.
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 Kimi aradın amına koyayım?
Tamam çıtırından.
Oğlum artık sosyal sorumluluk sahibiyim lan Cinox.
Ailemize hayırlı olsun. Çıtırdan tamam. Dri.
Bu ne oğlum? Nimeti söyleyen Didomido gibi arabanın sadece bir yüzünü attın.
Oy.
Ne de M5 diyor lan. <laughs> Çıldıracağım ya.
Oğlum o M değildi W'ydu o.
Biri de şey demiş oğlum. Orospu çocuklar bu M3 3 çizgi var görmüyorsunuz mu demiş. Tövbe yarabbim ya.
Ona öyle öyle değil mi o?
Ulan kendim diyorum değil değil.
Mi
G30 G35 Allah Allah. 5 5.
İşte Migros.
G serisi Mercedes'in değil mi?
<laughs>
<laughs> Salaksın sen Cyber ya.
O şey o faturayı gösterme.
Doğru diyor lan.
Ulan fatura falan almadım ben ha fişini falan.
5 5 Kemal o 5.
O nereden alıyorum fişini?
Nasıl lan fatura fişini almadın?
Fişini alıyor muyduk lan, ben onu almadım ki. Ben daha ödemedim ki. Ben kesin ödeyemem, bu arabayı elimden alırlar ha kredi. <laughs> Ben bir ay bineyim alacaklar geri bak gör. Tövbe yarabbi.
Kemal keşke bunu alaydın la attım bak sana.
Ben de sana özelden araba bakıyorum Kemal, birkaç tane model.
At bakayım.
Ben baktım tam Kemal'in arabası.
Hani? Ya Allah aşkına şu arabanın bir siteye bak. Arabanın duruşu. Lan buna ben binemem binemem. Buna binsem de kalkamam anladın mı yani? Düşünsene bizim bu Jirox'ta benim şundan bir kalkış düşünsenize şöyle.
Kötü ya bu.
Allah <laughs> falan diye. Götümüzü kaldıramıyoruz düşünme.
Bu benim arabayla aynı bu arada.
Siktir pok.
Ya bu da var ya ama. <laughs>
Hassiktir pezevenk.
<laughs>
Senin belanı sikeyim. Sırf beni sinir etmek için yapıyor ya.
Aynen aynen. Evet.
Kemal 530 X zirve mi? Ha X3.
X3.
5 5 20 G30
İdri.
X-ray.
X3.
<laughs> Arkadaşlar niceleri niceleri inşallah sizlerin olsun diyorum.
Doğan Sela Çorpi. Amin.
İnşallah hayallerinize, hayalinizdeki araba neyse, isteğiniz neyse 3'e 5'e bakmadan zamanı gelince alırsınız inşallah diyorum ya.
Amin inşallah,
Amin.
Toplu bir amin geçelim şuradan, belki var ya
amin. Amin.
Amin.
30 bin kişi vallahi bir kabul oluyor, düşünsene 30 bin kişi de araba falan alıyormuş.
Dri.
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 Ondan sonra atmosfer delik deşik.
Ha ha. Ha. Ha.
Atma.
Bu nasıl bir duyardı amına koyayım bak.
Atmosfer delik.
Ben çevre adamım.
Yo yo bunun duyarı, yo yo bunun duyarı bize yapılır ya şimdi yani milyarlarca araba alındı, hiçbir lafı geçmedi, sözü geçmedi. Şimdi Kemal Can Parlak bir tane biniyor ya şimdi, ona bir duyar da geçer yani. Ben delerim,
Atmosferi
Al bana boğuldum.
anladın mı?
deldiler.
Aynen aynen, o stratosferi şeyi de ben delerim yani, onu ben delmişimdir kesin.
<laughs> Stratosfer ne amına koyayım?
Ozon tabakası değil mi ama?
Ya sen bilmiyorsun ki oğlum, termosfer, statosfer,
Stratosfer ne? Termo. Wow.
Oho.
termosfer,
Bunun işi gücü stat olmuş, istatistik olmuş.
Oo.
Ben baba ben matematik okuyorum ben.
<laughs>
<laughs>
Ben matematik okuyorum, benim alakam yok.
mezosfer, <laughs> yok çaydanlık IQ ya.
Abi yapmayın artık, yapmayın ya.
Be.
Oğlum ben atmosferik kullanıyorum, ondan dolayı bir zarar gelmesin diye atmosferik şey kullanıyorum ben.
Ya ozon tabakası o.
Motor.
İyice atmosferik amına.
Dünyanın en soğuk... <laughs> Biz bir Cahil Cüheyla'yı özlemişiz ha, onu fark ettiniz mi?
Oğlum bu araba at, o zaman Şahin atmosfer anasını siker amına koyayım. Bari kalkmıyor.
Hayır.
Baba ya ne diyorsun ya?
Şahin öyle değil o. Ferit'inki yok arkadaşlar.
Ya o
Ferit'inki atmosferit.
<laughs>
Onun zararı yok, atmosferit o.
Ulan var ya mizaj dönüyor yine yayınlarda. <laughs> Mizaha yön veriyoruz yine.
Yine mizaj.
<laughs> Hemen adama laf atmayın şurada.
SV kadim dostu J.
Sıçı. <laughs> Şimdi Perşembe Cyber ve Kuzi İstanbul'a mı geliyor? Aynen. O bir şey diyeyim mi size?
Kemal abi.
Cyber Kuzi, biz bunun haberini verdik ya. Yemin ediyorum sizi görmek için insanlar şimdi tipinizi falan da bilmiyor. Sırf ifşa için ya şeye gelirlerse havalimanına.
3 tane var, hangisine gelecekler?
Otobüste gelin.
Ben otobüsle geliyorum oğlum.
Sabiha'ya ineceksiniz oğlum.
Söyle söyle.
Gelin baba selamlaşırız iki muhabbet. Ama bak bir şey falan getirin de bir sürpriz olsun.
Ha, tipini bilmiyor. Nasıl bulacak?
Ha?
Harbi tipini bilmiyoruz.
Cyber bir şey diyeceğim arkadaşlar bu arada.
Ben arkadaşlar siyah tişört üzerine ceket giyeceğim.
Cyber tanındığının farkında değil ha, onu da söyleyeyim yani. Gerçekten diyorum bak.
Üstünde de güvenlik mi yazacak?
Oğlum ben nasıl?
Üstünde de güvenlik mi yazacak?
<laughs>
Yok Sekiro yazacak.
Kuzi sen ne giyip geleceksin lan?
Ben ceket takım elbise giyeceğim.
Şeker.
Oğlum Perşembe ben de heyecanlıyım. Şimdi akademi falan da güzel giyinelim ha.
Siz kimde kalacaksınız lan Cyber Kuzi?
Ev boş mu senin Jurox?
Kanka dolu benim.
Hadi lan.
Dolu kanka.
Bir pansiyon ayarlarız ya.
Ben güzel bir eşofman giyeyim aynen perşembeye.
Kanka ben de evde iki tane
Kemal, senin katlardan biri boş mu?
Vallahi doldu ya.
dolu kanka.
Amına koyayım.
Eray da dolu. Ali'nin de doluydu.
Vallahi.
Kemal, Elsa'nın odada yatarız biz.
Dolma düştü ya.
Lan Elsa'nın odada yatarız biz.
Dolma düştü ya.
Bir çadır getirak sizin bahçeye.
Cem senin ev dolu mu?
<laughs>
Cem senin ev dolu mu?
Çadır bir şey diyeceğim.
Benim ev şöyle, benim yatakta yaparız beraber.
Kuzey çadır getir de bahçeye kursan harbi.
Harbi orada kalan valla.
Ha vallah kuzi.
Bitrate'im 8000 oğlum, daha nereye arttırayım amına koyayım. 8000 zaten şu an.
Lan
O
Misafirperverlik bitmiş.
biletlerinizi aldınız mı?
Şey ne diyordum ya? Tamam konuşuruz oğlum onları ama şöyle giyimimize beraber karar verelim ha. Böyle ekip Erik Dalı orada bir parlasın, anladınız mı?
Bence bir Adidas eşofman bir şey yapak hepimiz.
Zaten.
İlerleyelim.
Ben 3 çizgi Adidas giyeceğim dinleme.
Ben de.
Adidas mı giyiniyoruz o gün?
He 3 çizgi.
Ha.
Pış.
3 çizgi mi gidiyoruz? Bak Jurox okey mi?
Benimkinde 4 çizgi var ama.
Kanka tamam okey.
Benimkinde 4 çizgi var.
Hepimiz 3 çizgi mi? %100 3 çizgi mi?
Ben 4 çizgiyim.
Lan nasıl 4 çizgi?
Abidas.
Hangi seri o ya?
Abidas, Abidas.
Abi bas. Das değil bas.
Cem geliyor mu perşembe günü?
Tamam oğlum, bir çizginin birini siyaha boyarız amına koyayım.
Bizim İsmail abi var. 30 milyona satıyor. 3 çizgi. Aynı orijinal. Adidas'ta yazıyor ama.
Milyon.
30 milyon diyor bir de. Cem geliyor mu peki perşembe?
Gelen mi?
Alınmadı ki.
Cem alınmadı da.
Oğlum ben de geleyim mi lan?
Yapmadınız.
Ben İstanbul'a gelsem aynı
Cem akademiye başvurmadı ki akademiye.
Evet. Başvurmadım ben.
bir şey söyleyeceğim.
Cem talent istiyor.
Ayıplarlar mı?
Neye ayıplarlar mı lan?
Ben şey yapacağım.
İstanbul'a gelsen mi?
Yo yo. Bu delik burnuma kızma takacağım. Kaşıma.
Ben de kaşımı deldireceğim. Babama gittim dedim.
Bana diss mi atıyorsunuz lan?
Babama gittim dedim ben kaşımı deldireceğim. Dedi götünü de deldir.
<laughs>
<laughs>
Ya delecekler zaten. Delecekler değil mi? Bunlar sikmeye
Çok
Demedim mi baba orası zaten delik diye.
Aa, bunu gel söyle.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim oğlum, İstanbul'a taşınmak. Ney bu, direkt piercing yaptırayım, küpe taktırayım bu. Ne biçim bir olay amına koyayım.
Oğlum İstanbul'a geleceğim falan diye konuşuyorum telefonla.
Lan ne oğlum ben kaç senedir İstanbul'dayım.
Oğlum İstanbul'da herkes piercingli dövmeli falan değil yani.
Taktırdım mı? Piercing, dövmeli falan yaptırdım mı ben dövme falan?
Yaptırdın oğlum, <laughs> sen de yaptırdın.
Valla ben de öyleyim.
Kanka ama küpe müpe takmadım, sadece dövme
Bu ne bu
Kuzi.
yani.
İstanbul Starter Pack mi bu? Küpeyi takacaksın, dövmeyi yaptır.
Kanka ben sadece dövme kanka.
Ayıplarlar mı diyor bir de.
Ben sadece dövme kanka.
Kanka yapmayınca ayıplıyorlar kanka.
Ben direkt delik açacağım kulağıma. O büyük delikler var ya erkeğe.
Ben şey miyim? Örnek İstanbul insanı mıyım ben?
<laughs> Cem sen tam öyle.
Cem'in var ya harbiden tam örnek İstanbul insanı.
Kemal bir dövme zamanımız gelmedi mi be Kemal?
Kulaklar böyle.
Oğlum şey gibi yaparım mı?
Oğlum korona var, korona korona anlamıyor ki.
Yüzüklerin Efendisi'ndeki şeysi gibi.
Koronadan sonra
Hepimize böyle aynı dövmeden.
Nasıl yani?
Lan Yüzüklerin Efendisi'ndeki yüzük kardeşlerindeki şeyler var ya çocuklar.
Baba dur sonra bizde yanlış anlarlar onu. Bir grup falan zanneder.
Her biri aynı dövme yapmış.
Örgüt gibi falan
İyi ki doğdun
Valla baba.
düşünülür.
korona yazdıracağım.
ne yapmışlar? Ne yazıyor Cyber?
<laughs>
Elfçe bir şey yazıyor.
Sanma ki bu hayatı hiç yaşamadık yazdıralım mı Elfçe?
Ne bileyim elfçe mi var amına?
Yok yok Kuzi
Ya.
Çukur bedel.
şey yapalım. El baş parmağımızla işaret parmağımızın oraya 3 tane nokta yaptıralım.
Valla baba ben şaka yapmıyorum ama ciddiyim bak. Tam dirseğime öyle öyle zor ki ana.
Bedel.
3 tane nokta. Öyle zor ki ana.
Niye güldünüz? 10 numara fikir amına koyayım.
Bedel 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 yazdırak.
Bir şey diyeceğim. Öyle zor ki ana mı yazdıracaksın?
He.
Bir de 3 nokta.
Manalı.
Eyvallah Koze.
Da Kur'an.
Dri yazdıralım mı lan Dri?
Dri, dri. Kaşı ama dri.
Bir şey diyeceğim. Bizde meme olan bir şeyi ben dövme yaptırırım. Bak söyleyeyim. Ortak yapalım derseniz bizde böyle
Götleri yaptır hadi bakalım.
Tam dri.
Şey yazdıralım mı?
ne götten olmaz.
Şey yazdıralım mı?
Neden olmuyor?
Kemal, eğer
<laughs>
Titen.
seni kaybedersem bir daha kendimi bulamam.
Ya oğlum öyle bir şey değil. Öyle yazı değil ya.
YTD kanka.
Mesela böyle hashtag röh gibi anladın mı?
Titen.
Yani öyle bir şey düşün.
Titen titen.
Ya götten de yazmasın vücudumuzda ha.
Götten de yazmasın harbiden oğlum. Onun açıklaması yok amına koyayım.
Oğlum babam beni siker valla götten yazsa.
Ne Allah'tan seviyorsun.
Ben bunu düşünürken sikti şu an.
Oğlum harbiden lan böyle bir şey bulalım bak. Ya ben yaptırırım yani.
Ben de yaptırırım.
Arkadaşlar keçi röh çok bireysel. O bireyselim ne?
Evet.
Şimdi bu çocuğun kolunda niye keçi yazsın Jurox'un kuzinin?
Dri. Dri.
Dri de yazmasın.
Dri dri.
Dri.
Dri yazabilir ya. Niye yazmasın ki Dri?
Ya niye dri yazsın benim vücudumda?
Dri.
Memleketlerin plakası yazsın hepimizin hep.
La ben okey, ben okey. 21.
33 02.
Kuzi alnımıza alnımıza kaşın üstüne 21.
33.
Anam tüküm.
Yo ben kaşı üstüne şey yazdıracağım. Amına koyma hayat.
Ya sen niye hayatını amına koymaya çalışıyorsun?
Sen niye sürekli böyle bir isyan modundasın amına koyayım?
Öyle öyle zor ki ana.
<laughs> Zor ki ana.
<laughs> Düşünsene şu kaşın üstüne amına koyayım hayat yazıyor. <laughs>
<laughs>
Şey yazdırsana diğer bambak.
Aa, Kemal bir tane Erik Dalı logosu tasarlatıp onu yapmadık mı?
Baba. Hayır. Videoyu izleyelim, abartmayalım hadi.
Yok ya.
Ben size bir şey yapmam.
Siri, hava kaç derece?
Dışarıda hava -46 derece.
Eksi 46 derece. Oğlum bu Elsa'nın memleketi mi lan harbiden bura? Nere oğlum?
Antarktika'da -26 derece,
Telefonu soğutma
Antarktika.
dünyanın en soğuk şehrindeyiz.
çalışıyor.
Tokatlı da o kadar.
Benim -2'de telefon dokunmatiği bozuluyor.
Ne oluyor?
<laughs>
Vallahi yan ekrana geçeceğim ya.
Neyde lan neyde?
Telefonda ha, hava soğuk oluyor bazen. Çıkarıyor işte.
Senin modeli ne telefonun?
Ekran geçmiyor.
Modeli ne ki?
Söyleyeyim kaydırmanı sonra.
Söyle oğlum söyle. Yo yo bir şey olmaz. <laughs> S3 mini. Ne?
S3 mi? <laughs>
<laughs> Ya oğlum niye dalga geçiyorsun?
S3 mi değil ha. S4 S4. <laughs>
Ya. Of.
Şaka yaptım la. Huawei'dir Huawei benim telefon.
Oğlum manyak mısınız siz ya? Allah Allah. Olabilir oğlum, niye olmasın?
Huawei değer.
Vay.
Bende bir tane 5S var, vereyim mi sana ekranı kırık?
Ben babaannem diye Hawaii.
O bir şey diyeceğim. <laughs>
<laughs>
Bir şey diyeceğim size. Bu 5S'lerin niye tümünün ekranı kırık amına koyayım? Bak kaç tane 5S <laughs> gördüysem ben ekranı kırık ya da böyle köşeleri içine girmiş falan.
O kırık geliyor kanka direkt.
O öyle mi geliyor acaba?
Kronik hasarlı kanka.
Evet, o <laughs> kırık geliyor.
Kronik hasarlı.
Oğlum harbiden lan bak herkes de öyle ya. Herkes de yani.
Ben şeyden dedim ya bacanam Clubhouse'a girsin diye veren dedim.
Güzel tespit.
Yoksa telefonu yok diye ya.
<laughs> Geçen Clubhouse'dayız.
Ne?
Diyor ki birisi hangi model telefon kullanıyorsunuz? Anlamadınız mı?
Aman abi. Nokia.
Gayet normal.
Hepsi iPhone'dur ya.
İşte hepsi iPhone yani. Clubhouse iPhone. Anlamadınız mı lan?
Lan sen beni niye Clubhouse'dan takip etmiyorsun? Yüzsüz gibi yazdım bir de sana ben şimdi.
Bir şey diyeceğim.
iPhone işte.
<laughs>
Clubhouse'a iPhone dışı girmiyor mu?
Oğlum nasıl SC ya? Hani iPhone dışı girmiyor tabi.
Niye girmiyor?
Oğlum Apple'a çıktı.
Adam yerine koymuyor lan.
iOS uygulaması.
Aa.
Ben bilgisayarı iOS yapacağım, gireceğim bilgisayardan gireceğim.
iOS iPhone dışında yok mu?
Diğer türlü çok pahalıya patlar belki.
Marka dememiş, model mi demiş. Ya marka dedi, marka işte. He ben şakayı tam oturtamadım ya. Şaka tam oturmayı, tamam pardon.
Neyse komikti.
Onu bir daha bir çalışayım. Bu unutalım bunu, bu diğer yayına bir saklayalım ya bunu.
Dur dur bekle Kemal, bekle.
Ben buradan 3 sayfa paylaşır diye bunu düşündüm bu şakayla şimdi.
Sen şey yap, bir daha yap, bir daha yap o şakayı.
Dur model dedi, model dedim ya ondan olmadı. Dur dur marka diye bir daha yapayım.
Heh, evet, bir daha yap, bir daha yap.
Oğlum geçen de Clubhouse'da bir tane konuşmadayız. Adam diyor ki hangi marka telefon kullanıyorsunuz?
<laughs>
Sizin ağzınıza sıçayım ya. İnsanın içinde biraz bir yayın yapma hevesi de o da kalmıyor amına koyayım.
<laughs>
Bra.
Oğlum düzgün yap şunu. He tamam bunu işte tamam mı?
Bu tamam hadi.
Tamam. <laughs> Ulan geçen de Clubhouse'dayız. Adam diyor ki hangi marka telefon kullanıyorsunuz?
Ya Cyber bir siktir git ya.
Yanlış verdim, yanlış verdim. Hadi hadi hadi.
Sen piç gelmeyeceksin mi sen bu hafta İstanbul'a amına koyayım?
Lan <laughs> ben yanlış verdim. Hadi bir daha. Lan vallahi yanlış verdim hadi.
Oğlum doğru yap şunu.
Onu vermeyecektim. Vallahi onu vermeyecektim.
Dur bir daha moda gireyim de dur.
Yemin ederim onu vermeyecektim.
O an bir aklıma gelsin bir dakika güleyim bir.
Başka bir şey verecektim.
<laughs> Lan geçen de adam diyor. Clubhouse'dayız. Hangi marka telefon kullanıyorsunuz diyor.
Ben vermedim. Ben vermedim. Anlat.
Kuzi verdi vallahi kuzi verdi.
Ben vermedim. Bendeyim. Bendesin. Bendesin. Go. Anlat.
Geçen de Clubhouse'da adam diyor hangi marka diyor telefon kullanıyorsunuz diyor. Siktir git ya. Aa işte Sibirya, ben size dedim. Memleket dedim işte o şey üst taraflar işte.
Rusya, Yakutsk.
Ciğerlerimiz alışkın olmadığı için öksürüyoruz.
Bende de Rusça var.
Hava burada çok kuru. Burada hiç de azımsanmayacak bir nüfus var. 300 bin insan yaşıyor burada.
Yakutsk, Kuzey Kutbu'na 450 kilometre uzaklıkta Rusya'ya bağlı özerk bir bölge olan Yakutistan'ın başkenti.
Oy.
Türkiye'ye hiç bu kadar uzak olmamıştım açıkçası. Burası Türkiye'ye 10.260 kilometre uzaklıkta. Burası Sibirya'nın en kuzeydoğusunda olduğu için tüm dünyadan çok uzak. Dışarısı eksi 50 santigrat derece civarında. Su ise 85 santigrat
Oğlum ağaçlara bak lan arkadaki.
derecede. Bakalım suyun sıcaklığı mı yoksa havanın soğukluğu mu galip gelecek?
Aa!
Anında buz kristallerine dönüştüğünü görüyorsunuz.
Bölgede ölçülmüş en düşük hava sıcaklığı eksi 71,2 santigrat
Su bardakta buz oldu amına.
Oğlum baba yıkandı nasıl çıktı bak forma.
derece. Sanki bu dünyaya ait değil başka bir gezegene ait. Dışarıda bekleyen bir muz dakikalar içinde çekiç olabilir.
Bunlar çok doğal gaz
Oğlum adamın kirpikler kaşlar ana.
Burada insanlar gözlük kullanamazlar. Çünkü gözlüklerin sapları metal olduğu
O zaman gözünün içindeki sıvı niye donmuyor?
Erzurum daha soğuk. Yemin ederim Kemal bak sana bir şey attım.
için
Oğlum bir dur ya Allah Allah.
Lan 4 saniyelik bir şey.
Hava soğuk mu? Yok, sıcak.
Ya bu amca da bu sorulacak soru mu Allah aşkına?
Hava soğuk mu?
Yani adam orada iş yapıyor bir de soğuğun altında.
Yok, sıcak.
<laughs> Yo sıcak. Öyle cevap alırsın yani.
çok soğuk olduğundan dolayı bu saplar <laughs> insanların derilerine, etlerine yapışır ve çıkarmak istediklerinde etlerini,
Oğlum ben şeyden çok korkardım ya.
derilerini
Bu filmlerde olur ya böyle komedi filmlerinde olur genelde. Soğuk bir yerde böyle dili demire yapışır da çıkartamaz böyle. Ulan o var ya beni böyle çok şey yapmıştır ya. Evet evet dilin evde tek başına da vardı aynen öyle.
Evde tek başına film.
Mr. Bean'de de mi vardı? Bir şeylerde vardı o.
Bir düşünsenize öyle durumda kalsanız o nasıl çıkartılıyor acaba lan harbiden? Derisi herhalde çıkıyordur o dilin.
Isıtıvereceksin demiri. Pürbüzüle. Herhalde öyle olur.
Sökebilir. Şimdi elimde insan etine benzeyen bir et parçası var. Mesele temas